Trafik kazası haberiyle başlıyoruz. Burdur'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği motosiklet refüje çarptı. Kazada motosiklet sürücüsü yaralandı. Burdur'da motosikletiyle refüje çarpan Poyraz K yaralandı. Edinilen bilgilere göre Şehit Akif Altay Caddesi'nde bugün meydana gelen kazada Poyraz K yönetimindeki on beş S E yüz yetmiş dört plakalı motosiklet sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu savruldu. Refüje çarpan motosikletten yola savrulan sürücü yaralandı. Çevrede bulunan ve kazayı gören vatandaşların yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulunması üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi kaza mahallinde yapılan Poyraz K ambulansla Burdur Devlet Hastanesi'ne sevk edilerek tedavi altına alındı. Burdur